Herkese selamlar. 3 hafta kasıtlı olarak hacimi yükseltip overreaching'e ulaşana kadar sağlam antrenmanlar yaptım. Son antrenmanda bench yavaşlamaya başlamıştı. Performansım düşüyordu. Ben de deload yaptım. Şimdi güçlenme dönemi için hazırım. Kendime 4 haftalık kısa bir güçlenme programı hazırladım. Ağırlıklı barfix ve bench press odaklı. Programın sıklığı haftada 3 gün, birer gün arayla yapacağım. Bu programda hedef fazla yorgunluk biriktirmeden ağır kilolara adapte olmak. Güç adaptasyonu için bir tekrar setler var. Üzerine back off setler yapacağım. Bu program bir tekrar maksimum kaldırdığım ağırlığın %75'i ile başlayıp %85'inde sonlanacak. Bench günlerinden biri pin press olacak çünkü bench'te sadece kitleme sorunu yaşıyorum, göğsüm güçlü. Setler arası dinlenme bileşiklerde ortalama 3 dakika, izolelerde 2 dakika civarı. Ağırlıklı barfix için hazırladığım programda aynı mantık, RP8 hissettirene kadar her hafta bütün günlere 2,5 kilo ağırlık ekleyeceğim. Aksesuar yardımcı egzersizler böyle. Barfix ve bench'ten sonra bunları yapıyorum. İlk 2 hafta depoda 1-2 tekrar bırakacağım. Çünkü bench ve barfix çok zorlayıcı olmayacak. Ama 3. ve 4. haftalarda yorgunluğu iyice dengelemek için depoda 3 tekrar bırakacağım. Bir de programı daha eğlenceli hale getirmek için düşük tekrar strict curl ekledim. İlk defa deniyorum. Onda da aynı şekilde RP 4-5 ile başlayıp 8-9'a kadar çıkacağım. Bakalım bir ay sonra kaç kilo ile yapacağım, merak ediyorum. Hammer curl'ü farklı bir formda yapmaya başladım. Böyle yapmamın sebebi hem dış forearm daha fazla aktif oluyor ki bu istediğim bir şey. Hem barfix'te hareketin son kısmına daha çok benziyor. Hem de bu formda biraz daha fazla cheat yapıp zorlayabildiğimi fark ettim. Yani daha verimli oluyor. Hissiyat harika. Ağır kiloda omuz sakatlığı yaşamamak için rotator cuff egzersizi ekledim. Bir set bench'e başlamadan ısınma olarak, iki sette antrenmanın sonunda yapacağım. Eğer omuz ağrısı yaşıyorsanız veya ağır kilolarda yaşamaya meyilliyseniz external rotation egzersizini mutlaka antrenmanınıza ekleyin, çok faydasını görürsünüz. Birçok insanın omuz sakatlığı yaşamasının sebebi rotator cuff zayıflığı. Bu programı 4 hafta uyguladıktan sonra 4-5 gün deload yapacağım. Ardından bir hafta peaking yapacağım. Yani ağır kilo, düşük tekrar, düşük set. Sonra da bir tekrar maksimum denemeleri gelecek. 170 kilo bench ve 95 kilo barfix denemeyi düşünüyorum. Ama tabii bunlar değişebilir, göreceğiz. Şimdi detaylı bahsetmeyeceğim. Zamanı gelince bahsederim. Videolar gelmeye devam edecek. Bu süreçte kilomu korumaya odaklanacağım. Kullandığım takviyeler kreatin, elektrolit, rhodiola rosea, esansiyel amino asit ve protein tozu. Esansiyel amino asit ve elektrolit kullanmamın sebebi antrenmanlarımın 2 saatten uzun sürmesi.
Eksikliğim olmadığı için başka vitamin, mineral falan kullanmıyorum. Arada C vitamini içiyorum, o kadar. Beslenmem hayvansal protein, sebze meyve, sağlıklı yağ ve lif odaklı, özel bir şey yok. %80 temiz besleniyorum. Arada canımın istediklerini abartmadan yerim. Günde 7-8 bin adım atıp aktif kalmaya devam. PR'ları şimdiden görebiliyorum. Güçlenmek kaçınılmaz. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın.